Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Bugün Roblox oynuyoruz. Açılacağı yok. Arkadaşlar bunun açılması kaç dakika olsun? 4918 dakikayı bulacak. Belli. Biz de o sırada 4900 dakikada kanalımızı açalım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün Roblox 2 yapıyoruz. Jump Roblox. Nasıl okunuyorsa artık Jump mudur? Arkadaşlar evet. Aha, ses gelmeye başladı.
Ya kanka.
Sesini duyuyor musun? Arkadaşlar bu oyundaki herkes küfür ediyor. Yazıya bakarsan.
Kanka yavaş gönder. Yavaş gönder.
Bak arkadaşlar.
Kanka bir
Ha, yok. Ara bir yere girdi. Bir buraya geldik. Sanırım şurada bunu alayım. <laughs> 3000 olmuş. Acaba arkadaşlar arabamı alsam ama ben bu cumartesi şey alacağım. Neydi o? 3 katlı gemi evi. 3 katlı gemi evi. Evet. Düdük değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar girdik. Size ben evimi göstereyim. Yeni ev aldım.
Biraz daha şöyle
Ben yanlış ev almışım arkadaşlar. Geçen gün aldım. Bu pazartesi aldım.
Bak bak atma bak topu.
Ben bunu 3 kat koca gemi ev aldım. Bir katlı minicik bir ne eviydi bu? Gemi evi almışım.
Ya atma şu topu.
Saçma sapan güzel olmayan.
Almayacağım. Yok ben de almayacağım.
Zorla bebek odası. Arkadaşlar Allah. Kulaklarımızın canı gidiyor. Çünkü ben eve biri giremeyeceğim. Çaldı. İsteyenler kulağını kalır. Ama ben şunun kafasında iyi olacak.
Oh be. Unutmuşum ben. Kulağım açıyor. Onu açacağım. Sadece onu duyacağım. Arkadaşlar bu açılıyor mu acaba? Sesini tekrar açmaya korkuyorum. O sesten öksürdüm. Arkadaşlar ben size yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar sence güzel olmuş mu? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Neden ben çekmemişim? Sence güzel olmuş mu? Yorumlara al. Biraz. Sence güzel olmuş mu? Bir dakika. Şuraya çıkan. Ne çık? Bu videoda size evimi göstereceğim. Sonra pizza gösteririz. Pizza görürüz. Sonra arkadaşlar bakın bunu yanlışlıkla ters koydum. Bu havuzu evet arkadaşlar şu bunu aşağı indirdim ki rahat oynayayım. Şu çıktım şunu. Orada duruyor. Biraz hadi çıkıp geliyorum. Hadi. Heh. Elim buradayken yapamıyorum ya. Sırası burayı değil. Nasıl bunlar? Kurtuldum.
Arkadaşlar yere çakılmaya hazır mısınız? Evet. O zaman başlayalım. Yere çakılacağız bir dakika. Ben ayarlayıp aha, bırakma sakın bebeği. Hemen ayarlayıp sıkışıp geliyorum. Ağzından kurtuldum. Çıktım tamam. Çakılıyorum. Buradan geçelim şunu. Çakıldı. Çakıldık ama ben yapmadım. Allah. Bir de yavaş çakıldı. Arkadaşlar bu kıyafetle kalmışım ben ya. Birinin gemi vardı var. Aa diye mi? Hangi kim olduğunu göstermiyorum. Bakın şimdi hemen bulayım ki. Heh, şu Roblox var ya. Onun evinde giydim ama ya. Çıkarmayı unutmuşum. Bari kaybedeyim. O ne? Çok çabuk Allah. Bana şu Roblox'una gidip hemen geleceğim. Arkadaşlar yanlışlıkla üstümdeki çıkarttım. En azından her gün ben girdiğimde onu da görüyorum. Her gün. Ben ne zaman girsem o 24 saat bu oyundan çıkmıyor galiba. Bir de Roblox'un <laughs> arkadaşı koymuş. Aa, Roblox fan koymuş. Fan arkadaş demek ya. Açıl, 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 açıl. Hadi. Arkadaşlar ya tablet çok çekmiyor da telefon çekiyor. Biz PKXD çekim yapmak için tablete zorla indirmekle uğraştık. Çünkü PKXD çekimlerini ben tablette yapıyorum. Çekimlerini de tablette. Ama PKXD eğitiminin için Roblox'u sildik. O yüzden orada yok. İşte o yüzden de bu sefer tablette çektim. Zaten hafızası yok ki tablet. Komple de böyle. Bakın göstereceğim şimdi size.
Nasıl kaç? Diğer elim çarptığımdan gitmem. Allah çarptık. Arkadaşlar buradaki müzik çok cız. Allah. Arkadaşlar telefonu kapattım. Sesini kısayım derken. Kaç şarj telefonun 50, tabletin 14'ten sonra da şimdi kaçıklara bakamadım. Arkadaşlar geliyor.
It's only worth taking to make it. If you took a little time to
Ben şunu değiştireceğim. Allah. Bu ev benim evden daha mı derin? Bak. Daha büyük de daha mı derin? Arkadaşlar bunu izleyin. Neredeydi o kıyafet? Bedava kıyafet vardı. Evet arkadaşlar. Şu ikinci bakın. Okey. Okey dedim ya. Giy bunu okey.
I don't wanna care, unfair that I'll never
Okey. Giydik. Arkadaşlar. Bakın şimdi kaydırağa gidiyorsunuz. Kocaman bir kaydırak var.
You're pushing me pull.
Benim evim olsaydı müzik olsaydı. Arkadaşlar.
Always be, always be
Arkadaşlar bu alanlarda müzik geliyor mu onu söyleyin.
to make it. If you took a little time to open up to see my love, to see my love.
Bence yorumlar yazsın.
It's only worth taking to make it. If you took a little time to open up to see my love, to see my love.
<laughs> Kaydırak koyduruk. Arkadaşlar ben tablete bakarak koyuyorum. Oyunu çektirmiyorum. Arkadaşlar burada öğretmen bakın.